Uzak durun Ahmetler. Bak şu geri zekalı sana sırnaşıp duruyor. Aşk adamı ya şu tıpa bak Allah. Ne oluyor Ne oluyor? N oluyor. <laughs> Bu ne ya? Hastayım ya yazmış. Hastaymış sana. Doktora git. Tedavi ol mesela. Hastaysan doktora gitmeni öneririm. Ya, tamam. ne, merak ne, ne merak ettin? Hani al, al, kabul ettim, al. Terbiyesiz adam. Ben evet. bunu. Ne kadar yakışıklı olmuşsunuz. Teşekkür ederim Tuna'm ya. Ben de iyi. Ooo, yani. Geyhan Hanım. Size ne bundan? Geyhan. Uzak da senin dediğin gibi. Çok bakma. Arapça yazıyor diyorsun. Sana ne, sana ne? Aptal mısın? Abuzittin'le ben düşünüyoruz şu an. <laughs> Abuzittin kim lan? Buraya geldi. <laughs> Olur çocuklarımın annesi ol. Söz her şeyi yaparım. Abine de ablama ayarlarım ne olur. Sen zaten kadınsın. O ne demek? Sen bir sus. Ben konuşma. göz yüz konuşma. Ben seni öldürürüm. Ne olduğunu ben şu an Aa! Şimdi çocuğa bakabilir miyim? Şöyle damat çıkıyor sanki. Tek erkek çıkmış Bakacağım profiline. Bakmayacaksın profiline. Ne ya yani ya? Dünyanın yakışıklı adaması ne fark etmişler? Kamp İstanbul. Kamp İstanbul. Sen sus. de sus be. <gülüyor> <gülüyor> Valla Hasan böyle kafana yersin ya. Tamam su İstanbul aşkım sen gel. Ya sen boş yapma bu ne sen ya. Sen gel. Ne aşkım çıkıyor <laughs> işte nasıl ya valla boğar Bir dakika bu taraf yazıyor Feride beğeniyor. Buraya gel çabuk buraya gel kız. Oğlum bir dakika. Aaa aa, devam devam. Konuşulmuş. 2-3 mesaj var üst üste. Ne yollarda? Günaydın dedim mi hiç bu? Hı? O kadar dili tutun. Ne anlatıyorsun? Ben bu askıları indirip devam edeceğim. Abart. Vallahi üzgünüm. Saçmalama lan. Şimdi bir tane Emre diye bir arkadaşım var benim. Soyadı ne? Emre. Tamam ok. Her bir yiye almalıyım. Atmış, şeye gitmiş, Nepal'e gitmiş. Ben de storylerini çok şok olarak izliyorum yazmışım. Ne? Story tamam ben, ben şimdi Nepal'e gitmişim. Tamam ben şimdi orada ölülerin yakılışını falan paylaşıyorum. Sen de bana şey yazıyorsun. Storylerini şok olarak izliyorum. Neden? Ya. Yani. Emre Bey storylerin devamı gelirse seviniriz. Storydakini aç. Biz şok olarak izleyeceğiz hep beraber.